Merhabalar, ben Tuğçe Aksoy. Gainex Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç önemli haber başlıklarına, daha sonrasında makroekonomik gelişmelere ve, e, son olarak da bir teknik analiz kısmına bakıyor olacağız. O halde videomuzu ilk olarak haber başlıklarımızla başlatmak istiyorum. İlk haberimiz Dubai'nin sanal alana yatırım yaparak Metaverse yükselişini desteklemeye devam etmekte olduğunu belirtmek istiyorum. Son dönemlerde Birleşik Arap Emirlikleri'nin kripto paraya yatırım gerçekleştirdiklerini görmekteyiz. Bir sonraki haberimiz küresel N F T satışları ikinci çeyrekte ayı piyasasının tutunmasıyla yüzde yirmi beş düşerek sekiz milyar dolar seviyelerine gerilemiş bulunmakta. Ve son olarak da Ethereum'un önemli iki balina hesabı cüzdanlarına yüklü miktarda Shiba ekledi. Bu da işlemde önümüzdeki günlerde Shiba için ciddi bir hareketlenme sağlayabilir demek istiyorum. O halde A B D tarafındaki makroekonomik tarafa baktığımızda neler olmuş şöyle bir inceleyelim. Para piyasalarının odaklandığı A B D Merkez Bankası'nın F E D toplantısı dün itibariyle başladı. İki gün sürecek olan toplantıya yönelik piyasaların beklentisi yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı üzerinde şekillendi. E, beklenti yetmiş beş baz puan açıklanması şeklinde, ancak, e, bazı spekülasyonlar yüz puan olabileceğini de işaret etmekte. İngiltere bölgesinde İngiltere kabinesinde gerçekleşen istifaların ardından Başbakan Boris'in, e, gör-, görevden istifa etmek istemediği belirtildi. E, o halde bankanın toplantıda on bir yıl aradan bu yana ilk kez yirmi beş baz puan faiz artışına gideceği de öngörülmekte. Bu da ciddi anlamda baktığımızda dünya ekonomisinde makro değerlendirmeye bakıldığında merkez bankalarının enflasyonla savaşının açıkça bir gösterişidir. Sizlere makroekonomik gelişmeleri de aktardıktan sonra birlikte teknik analiz kısmına Bitcoin ile başlamak istiyorum. Bitcoin grafiğimizi açtığımızda, e, kripto para piyasasının işlem hacmi yeniden bir trilyon doların altına geriledi. Burada F E D'den beklenen agresif sıkılaşma hareketiyle talep bulan dolar karşısında risk duyarlılığı yüksek varlık gruplarının baskı altında kaldığı görülüyor. E, nitekim lider Bitcoin'de bir ayın en yüksek seviyelerini görmesinin ardından tutunamadı ve yeniden gerilemeye başladı. Aşağıda en son dört Temmuz'da görülen on dokuz bin dört yüz otuz kritik destek konumunda. Bu seviyenin sonlanmasıyla iki yılın en düşüğü olacak on yedi bin altı yüz elliye kadar kayıplar görebiliriz. Yukarıda ise yirmi iki bin sekiz yüz ve yirmi üç bin dirençleri izlenmeye devam edilecek.
Grafiğimizden de takip ettiğimiz gibi alıcı ve satıcıların kararsız olduğu bölge olan yirmi bir bin dört yüz on dolar fiyat seviyesi altında kaldıkça satıcılı tarafın baskın olduğunu, fakat aşırı talep bölgesi olan ve artık alıcılı emirlerin ağırlıkta olduğunu zincir üstü verilerden de okuyabildiğimiz gibi yirmi bin yedi yüz yetmiş dolar fiyat seviyesi alış için harekete geçildiğini, olası yükselişlerde yirmi iki bin iki yüz seviyesinde de kar satışlarının şu an için takip edildiğini gözlemliyoruz. Bitcoin grafiğimizi inceledikten sonra sizlerle birlikte bir de Ethereum'un grafiğini açarak devam edelim istiyorum. Fiyatlama bin dört yüz yirmi dolar seviyesinde devam ederken satış yoğunluğunun bir nebze azaldığına dikkat etmek gerekiyor. Yükseliş kısa zaman diliminde bin beş yüz kırk dört direnç bölgesine devam edebilir. Alımların artmasıyla birlikte bin altı yüz altmış dört dolar seviyesi yeni direnç bölgesi olarak takip edilebilir. Geri çekilmelerde ise bin üç yüz elli beş dolar fiyat seviyesi destek konumunda duruyor. bin üç yüz elli beş dolar fiyat seviyesi yoğun alıcılı bölge olarak zincir üstü verilerden de takip edilmektedir. Şu anki mevcut hacim ve kullanıcı eğilimlerine baktığımızda ise her direnç bölgesi bir satış ve alttaki her destek bölgesi ise bir alış bölgesi olarak takip edilebilir. Ethereum'un grafiğini de sizlere aktardıktan sonra, inceledikten sonra bir de son olarak adanın grafiğine bakmak istiyorum. Adanın grafiğine baktığımızda fiyatlama sıfır nokta kırk yedi olarak, e, kırk yedi dolar seviyesinde devam ederken sıfır nokta kırk altı dolar direnç seviyesinde satış baskısına dikkat edilmesi gerekiyor. Yükselen tarafta sıfır nokta sekiz bin yetmiş altı dolar seviyesi, kırılma sonrası ise bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyesi direnç olarak takip edilebilir. Alımların artmasıyla beraber bu seviye üstü fiyatlamalarda alıcılar güçlenmeye devam edecektir. Olası her yükselişte sıfır nokta kırk sekiz seviyesi satış için uygun bölge, her düşüşte ise sıfır nokta kırk beş seviyesi de alıcıların yoğun olarak toplandığı bölge olarak izlenmekte. Dedikten sonra ve adanın da grafiğini inceledikten sonra Adanın grafiğini de izledikten sonra haber bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Size aktardıklarımızı umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki haber bültenimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.